Evet arkadaşlar selamlar, kanalıma hoş geldiniz. Benbaki. Bugün arkadaşlar İstanbul'dayım, Beylikdüzü'ndeyim. Ankara'dan buraya geldim mecburi nedenlerden dolayı, iş nedenlerinden dolayı. Arkadaşlar gelirken yolda motorum mahvoldu, arızalandı. En son zaten bir sürerken bir arıza olmuştu. Ses falan gelmeye başlamıştı. Bu ses arttı. Nedeni ise silindiri pistonundaymış. Yani rektifiye lazım motora. Şimdi yanımda İbo var. İbo da hoş geldin. Aa selam. <laughs> Şimdi İbo ile arkadaşlar Çerkezköy'e gidiyoruz. Hem motoru hem arabayı yaptıracağız inşallah. Cidden bayağı bir masraf yapacağım yani yine. Bu cıbıra zaten yaptığım kaçıncı masraf? Bilen bilir abi, vallahi bilen bilir ya. İbo'nun arabası da böyle. Adamın yazılımlı arabası var ya. Mis gibi arabası var ya. Mükemmel ya. Bununla sonrasında işte bir kapışırız falan, bir şeyler olur. Cart curt yaparız yani. Egzoz var. Egzozlu bir halde çevirmeye girmeden gitmeye çalışacağız. Yapıştır. Oğlum o beni zaten havada kararıyor ya. Motor biraz ısınsa iyiydi. Sabahın erken saatinde çıkıyoruz şu an. Motor biraz ısınması lazım. Yağ ekledim bir de, yağsı zaten azaltıyor biliyorsunuz, silindir piston gittiği zaman. Yapıştır kral. Yani silindir piston gittiği zaman yağsız kalıyor motor. Ben de sürekli yağ ekliyorum. O değil de egzoz çok fena bağırıyor ya. Ebocan kardeşim fena sürüyor arabayı. Bu da arabanın magandası. Ben motoru da magandayım. O da arabada maganda. Reis. Rahatlığa bak ya adamdaki ya. <laughs> Açım. Ferasal kral. Adama klip çekiyoruz ya. Selektör öyle atıyor. Adamda selam var. Bu arada arkadaşlar motoru yaptıracağım. Birkaç aksesuar falan da takacağız. Katlanır plaka, xenon far. Onun dışında ufak tefek aksesuarlar yapacağız. Bir de gidon yamuldu. İbo'yla bir ufak bir düşüş yaşadık. Bayır yukarı giderken çok ufacık bir düşüş. Ondan dolayı gidon da yamuk yani. Ay ay. Yani o şekilde arkadaşlar, cidden şu kanala bir abone olsanız da bir destek olsanız vallahi bayağı iyi olacak.
Oğlum fena inletiyor lan motor. İbo'nun kafası ağrıyacak gidene kadar. Cidden ağrıyacak kafası. <laughs> Yani öyle, ben de video kaydı açayım. İzleyin dedim biz bu serüveni yaşarken. Yani genel olarak kötü durumdayız. Bok gibi bir durumdayız. Yani büyük ihtimal borç parayla motor yaptıracağız. Bunu daha sonrasında nasıl ödeyeceğim bilmiyorum. İnşallah şu YouTube kanalımın para kazanması falan açılsaydı. Yapıştır İbo, yapıştır. Yapıştır yapıştır İbo. O da yapıştırıyor. Bakalım İbo ile anlaşabileceğiz mi trafikte? Ya abi İstanbul çok güzel yer ya. Cidden çok güzel yer. Hani sürekli bir olayın olduğu, sohbetin olduğu, medeniyetin olduğu bir yer. Den den den. Uçuş. Bir içerik çıkartamadık açıkçası. Bunları da işte size paylaşıyorum. Adam darlamaz inşallah. Yani abi bilmiyorum ya. Ama deniz havası almak falan filan gerçekten güzel geldi. Daha motorla sahile gidemedim ama hem egzoz korkumdan dolayı hem de işte motorun bir şey olacağı korkusundan dolayı. İnşallah başımıza bir olay gelmeden şu Çerkezköy'e gidip motoru yaptırırız ya. Motorumu yaptırayım. Cıvırımızı yaptırık arkadaşlar ya cidden. Cıvırımız da cıvırımız. Aç. Aç. Aç camı aç. Önüme niye kırıyorsun? Kardeş önüme niye kırıyorsun? Hayır. Geçtim. Egzoz fena patlatıyor. Bir de motor artık silindir pistonu mahvolduğu için. Silindir pistonu mahvolduğu için efsane gidiyor. Bilmiyorum ondan dolayı mı artık ya da açılımdan dolayı mı bilmiyorum. İstanbul'un bir de yolları çok güzel. Ankara'da böyle gitmiyormuş gibi geliyor.
Pat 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 pat. Şuna bak, aa, ne güzel vuruyor böyle. MT25 gibi oluyor. Bir de switch olsaydı switch HKP ile daha güzel patlatırdık da. Oğlum ben motoru mahvediyorum ya. Cidden mahvediyorum motoru ya. Arkadaşlar bir de gişeden gireceğiz gizli bir şekilde. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Otobana çıkmak için gişeye gireceğiz. Ha? Sonunda kamerayı çalıştırabildim. Bravo bana. Evet arkadaşlar, top speed. Arkadaşlar şu manzaranın güzelliğine bakın ya. Abi cıvırla da her yere gittim lan ben. Şu gariban 125'lik cıbırla. Bak silindir piston arızalı ses gelen cıbırla her yere gittim ya. Aslında neye fren basıyorsun durduk yere ya? Oğlum bu ne böyle ya? Bu arada motorculara çok önem veriyorlar. Saygılı davranıyorlar cidden. Motor da açıldı, uçuyor uçuyor. Kiralaşıyor. Daha bir de yaptırdıktan sonra neler olacak onu merak ediyorum. Bu ne lan, tank slipper her tarafı dağılıyor. <laughs> Aa, şuna bak. Şuna bak. Dağılıyor lan motor. Vallahi dağılıyor, parçalanacak. Yolda giderken inşallah grenaj kopmaz. Grenaj koparsa bok yedim ya galiba. İbo geliyor, İbo da geliyor. İbo Reis de geliyor. Yapıştır yapıştır gidiyor İbo da. Oğlum İbo uçtu lan. İbo beklemedi İbo. Dağılıyor motorum zaten ya. Bu ne amına koyayım ya. <laughs> Burası ne gölü bilmiyorum. Nasıl bir göl? Oo. Arkadaşlar her yeri gezdim bu cıvılla ya. Allah'ım yarabbim, cıvırıma tekrar aşık oldum. Karşıda oğlum burada ne kadar çok motorcu var ya. Aa, bir tane daha motorcu gidiyor. Kapışalım mı delikanlı? Gel buraya. Tekrar Ne biçim patlatıyorsun lan sen motor? Cıbılım. O da kuralları ihlal ediyor. Uçtu oğlum adam ya. Uça uça gidiyor ya. Biz basamıyoruz o kadar. Adam uçuyor. Dur, burada olmaz. Bu yol kötü. Lastiğim şey yapabilir, kayabilir. Uzayamadık ya. Ama motor çok dehşetsel gidiyor ya. Artık bizim şeyi Ankara'da İbo var ya, İbrahim var ya, NS200 arkadaşlar videolarda çıkan. Onu artık saplayabiliriz bu halde. Dağılıyor. Dur cıbırım dur, dayan. Dayan cıbıl dayan. Arkadaşlar bir destek olun ya. Allah rızası için ya. Yatacağım biraz. Yattım biraz. Yatınca uçuş mod.
Egzoz patlatmayı da ihmal etmiyoruz. Sakin olursa yol. Motor bir de dağılmazsa deneyeceğiz. Ay denizli manzaralı bir yere geldik. Top speed. Kapandım tamamen şu an. 130'dayım. Serbest. 132. Yattım iyice, tamamen yattım. 132. Oğlum ya yok. Yoldan dolayı çok fazla yatamıyorum. Oğlum denize bak. Deniz var. Ankara'dan sonra deniz gördüm. Sinyal de kullanamıyorum ki, paramparça her şey ya. Şöyle tutacağım ayağımla en son yapıştıracağım ya. Bu ne anasını satayım ya. Evet arkadaşlar, Tekirdağ'a gelmiş bulunmaktayız. Şimdi İbo benim videomu çekiyor birkaç. Öyle birkaç video çektik. Mis. Tamam.
İbo ile geldik bakalım. Motor da yanıyor, alev aldı, alev alev. Şimdi bu granajlar bok yemiş, bunları yaptıracağız. Silindir piston yapılacak. Arkaya bir kuyruk yapılacak falan filan. Motor çok güzel bir hal alacak.
İçine koyalım. Acil sonra hemen gideceğiz çabuk. 7.30'da gidecek ustaların yanına saat.
Aa, buraya dükkana mı koyuyoruz şu an motoru? Tamam. Arkadaşlar şimdi İbo'ların dükkana motoru koyacağız. Yıltaş bana sponsorluk verecek. İbo'nun babası bana sponsorluk verecek. İbo'nun babası Yıltaş grubun sahibi. Vitesi boşa bile atamadım ya. Tamam, anahtardan bıraksam üstünde.
Ha?
Anahtardan üstünde bıraksam. Neyse ya. Yok kardeşim, maganda ya. Ne gideceğiz arkadaşlar. Video buraya kadardı. O şey kısımlarını da koyarız. Motoru bıraktığım kısımlarda çekerim. Şarjı zaten bayağı az kaldı. Abone olmayı, like atmayı unutmayalım. Hoşçakalın.